Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız iki bin yirmi beş Nisan ayı burç yorumunuzu yapacağım. Biraz ara vermiş oldum Ramazan'ın vesilesiyle. Ee, bu arada şu an yirmi iki Mart'ta çekim yapıyorum. Umarım e, yüklenir, hazırlanır ve pazar günü e, bu videoyu izlemiş olursunuz. Buradan da Koç burcuna geçiş yaptığımız için bütün Koç burçları hepinizin doğum günü kutlu olsun diyorum. Umarım yeni yaşınız size dilediğinizden, arzu ettiğinizden daha güzel bir o güzellikleri getirir. Yani kalbinizden geçen her ne varsa e, daha daha güzel olur. Kat kat güzelleşerek ve çabucak umarım hayatınızda tezahür eder diyorum. Ve iyi ki doğdunuz diyorum sevgili koçlar. Evet, e, şimdi hazırsanız yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi ilk kartımız ne çıkmış? <laughs> Kader çarkı çıkmış. Bakın demek ki bu yeni yılınız, yeni yaşınız. Gerçi beni yükselen ve ay burçları da izliyor. Hani yeni yılı, yeni bir yıla, yeni bir döngüye girmese de kadersel olarak artık bu Güneş burcu Koç olanlar, yani kadersel olarak artık bir şeye kapatıyorsunuz. Yeni bir şeye başladığınız gözüküyor. Daha başlar başlamaz. Demek ki güzel bir doğum günü sizi bekliyor diye hissediyorum sevgili koçlar. Kader çarkımız çıkmıştı, evet. <laughs> Şimdi tamamıyla yani sanki gerçekten de birbirini onaylıyor gibi kartlar. Ee, burada gerçekten de bitiyor diyor. Yani bir şey gerçekten de sonlanıyor. Hayatınızda bir döngü bitiyor ve yeni bir döngü başladığı gözüküyor. Yıkılan kule bir şeyi tamamıyla bitirmekti. Ee, artık bir şeyin bitirmenin vaktinin gelmesi. Hani emeklilik gibi veya da e, eğitim gibi artık okulu bitirmişizdir. Artık çalışma hayatına başlayacağızdır. E, çalışma hayatı bitmiştir. Emeklilik gibi, biraz önce bahsettiğim gibi hani yıkılan kuleden korkmayın <laughs> sevgili izleyicilerim. Hani artık emekliliğin tadına varılacaktır. Böyle e, yeni bir döngü sizi baş, size baş, e, başlayacak gibi gözüküyor.
Söyleyemedim, heyecan yaptım. Çünkü yıkılan kuleyi görünce hemen bir afallıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Altı yorumlarda yazıyorsunuz. Biten bir şey var ama e, siz de bunu olgunlukla karşılıyorsunuz diyorsunuz ama bu yıkılan kule kötü değil. Bir şeyde bir değişim, dönüşümün şart olması. Hani inceldiği yerden kopsun dediğimiz bir şey var ya, bu inceldiği yerden kopsun ve küllerinden yeniden doğ. Zaten kopmak üzere bir şey diyor. Ee, işte sonuna geldin ve daha güzel bir şekilde anka kuşu misali yeniden doğacaksın diyor ama öyle böyle değil. Çok güzel bir doğum sizi bekliyor diyor. Yeni bir hayat, yeni bir yaşantı, yeni bir e, döngü, yeni bir belki ilişki, yeni bir iş kurmak. Yani yepyeni güzellikler size güzellikle, çünkü kader çarkı da çıkmış ama kadersel olarak artık yeni bir şeye başlamak zorundasın diyor. Ve e, para şövalyesi de bunu destekliyor zaten. Değnek yedilisi, aşıklar kartı. Bakın bir de dünya kartı çıktı. Yani o kadar güzel kartlar peş peşe verdi ki bize. E, bu gerçekten de siz bizler için de umarım e, hepimiz bu etkiyi alırız. Burada hem aşıklar kartı hem dünya kartı, hem burada kader çarkı, yıkılan kule, para şövalyesi ve değnek yedilisiyle bu zamana kadar mücadele verdiğimiz her ne varsa, belki uzun zamandır bir şeye mücadele vermiştik. Bu verdiğimiz mücadele sanki artık bir şeyin sonuna gelmiş gibi. O kadar az kalmış ki sevgili izleyicilerim, bu bir ilişki olabilir. Aşıklar kartı verdiği için diyorum. Ee, belki de bir ortaklaşa iş başlatmak istiyoruz. Belki ikili bir anlaşma, belki e, bir iş kurma, parayla ilgili belki mevzular. Her neyse burada hayatımızı, dünyamızı değiştirecek ve sevindirici bir şekilde değiştirecek olaylar, hikayeler bizi bekliyor gibi gözüküyor. Yani burada e, dünya tamamlanmak. Ee, şimdi sevgili koçlar, bir şeyi tamamlıyoruz. Mücadele verdiğimiz uzun zaman, belki üç sene önceki, üç yıldır bir şey başlattıysak, burada e, belki üç, belki dört yıl bilemiyorum burada ama uzun zaman başlattığımız bir şey, yeni başlattığımız bir şey değil. O kadar mücadele vermişiz ki, o mücadeleler bizi o kadar yormuş, o kadar tüketmiş, belki bazen gözyaşı, belki hüsran, hayal kırıklığı, bunların hepsini yaşamışız ama sonunda bakın peşini bırakmamışız. O peşini bırakmadığımız ilişki midir, iş midir, proje midir, eğitim midir, her neyse artık hayatımızın değiştiği o her neyse kaderimize artık yazılı olan şeyin hayatımıza gireceği gözüküyor. Şimdi devam edeceğim. Biraz daha karıştıralım.
Evet, değnek beşlisi, para onlusu, kupa şövalyesi. Aa, ölüm kartını da verdi bize. Ve yine bakın aşıklar kartının altına kupa ikilisi geldi. Ve para sekizlisi. Şimdi sevgili koçlar, burada gelelim kartlarımızı yorumlamaya. Şimdi burada diyor ki, burada kafamızı çok şey karıştırmış bizim. Bazı şeyler kafamızı o kadar karıştırmış ki. Yani artık bu kafamızı karıştıran o sorunlar her neyse gidip konuşacağız. Parayla ilgili mevzularsa gidip o parayla ilgili konuları konuşacağız. Eğer ki iş konusundaysa, hani işle ilgili parasal sorun da olabilir, işle ilgili bazı sorunlar da olabilir. Ee, bir toplantı yapıp konuşabiliriz veya bir bizim sorunumuz varsa e, patronlar bir toplantı yapabilir, sizin sorunlarınızı konuşabilirsiniz. Burada bir şey tamamlanıyor, bir şey e, toparlanıyor. Hani e, mücadelesini verdiğiniz, kafanızı karıştıran o konuları rahatlıkla içinizden geçerek anlattığınız gözüküyor. Şimdi e, bu iş değilse, eğer ilişki ise, ailenizle ilgili konuşmaysa, o konularda kafanızı hani karıştıran o konular aileyle ilgili bir problemlerse o problemleri bitiriyorsunuz. Sizin için çok değerli olan konuyu e, ele alıp konuşup tamamıyla e, burada bir haklılık da söz konusu. Belki bir şeyleri de içinize dökmeye ihtiyacınız vardır. İşte onu döküyorsunuz, bir rahatlıyorsunuz. Sizin için önemli olan nelerdir? O konuları konuşup burada daha sonra biriyle haberleşme var. O konuyu konuştuktan sonra, kapatıp bitirdikten sonra biriyle haberleşip tekrardan bir şeyi yine sonlandırıyorsunuz. Burada o parayla ilgili midir? Sizin için değerli konu mudur? Nedir? Burayı kapattıktan sonra e, iletişime geçtiğiniz, konuştuğunuz, haberleştiğiniz ne varsa ama olmasını çok istiyorsunuz. Öyle böyle değil. İşte o konuşma belki ortaklaşa bir anlaşma olabilir veya gönül anlaşması olabilir. Hani ailelerinize belki bir türlü anlatamamışsınızdır. E, bir ilişki almak istiyorsunuzdur. Karşı geliniyordur. İşte burada benim için o, o kadar değerli ki onunla birlikte olmak istiyorum, birlikte yaşamak istiyorum diyebilirsiniz. Onunla yeni bir dünya kurmak istiyorum çünkü burada dünya kartı çıkmıştı. Aşık olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Hayatınızda Ondan başkasının olmasını istemediğinizi, ondan başkasını almak istemediğinizi söyleyebilirsiniz. İşte burada gidip e, hayatınızın aşkı ya size bir ilanı teklif gelebilir. Aşk, hani ilanı aşk teklif alabilirsiniz. Bu konuyu tamamlıyorsunuz ya, hani artık ailelerimizin e, onayını aldık dediğiniz gündemden sonra o konuyu bitiriyorsunuz ve aşkınızı ilan edebilirsiniz. Siz de veya da e, karşınızdaki kişi size artık aşkını ilan edebilir ya da bir nişan, bir evlilik teklifi. Çünkü burada dünya evine de girilecek bir adım atma, bir başlangıç gözüküyor gibi. Ama bu hani biraz çaba gerektirecek tabii ki ama hani aileleriniz sizden bir ispat isteyebilir. Hani ispatla bu kadar çok seviyorsanız gelsin istesin diyebilir veya hadi gidelim isteyelim ne kadar sürecek diyebilir. Burada bir güzel ispat edeceksiniz, hiç merak etmeyin. Birbirinizi ne kadar sevdiğinizi. Eğer ki bu ilişki değilse, parayla ilgili konuysa, işle ilgili bir problemse o problemleri bitiriyorsunuz. Yeniden böyle içinizi dökecek şekilde rahatladıktan sonra mutlu bir şekilde işinize anlaşmalı bir şekilde devam edeceğiniz gözüküyor. Bir ortaklaşa bir anlaşma yapmak isteyebilirsiniz. Bir e, veya bir el sıkışma, bir anlaşma, bir uzlaşma yapmak isteyebilirsiniz. E, burada güzel bir teklif alma veya sizin güzel bir teklifle gitme, anlaşma, el sıkışma, harika bir e, el sıkışma var ama burada karşı taraf şöyle birazcık bir kurnazlık yapabilir sevgili izleyicilerim. E, nasıl yapabilir diye <laughs> soracak olursak kartlarımıza. Yani diyor ki hani burada e, çok yüklü miktarda belki C V'niz yüksektir. Yüksek miktarda maaş alacağınız yere biraz böyle belki e, hak ettiğinizin minicik bir değerinde düşük bir değer verebilir. Hani ücret olarak. Ama buradan siz memnun olacak mısınız? Evet, memnun olacaksınız. Yine buna da şükür dediğiniz bir ücret olabilir. Hani bunun gibi bir kurnazlık yapacak. Ee, siz çok çok bir şeyi hak ediyorsunuz ama karşı taraf iş anlaşması yaparken biraz böyle kendi e, çıkarlarını düşünecek gibi gözüküyor. Yalnız e, siz o kadar emek vereceksiniz ki size hayran olmamak elde değil gibi gözüküyor burada. Hani iş konusu da olsun, ilişki konusu da olsun çok çok böyle emek vereceğiniz bir e, çaba göstereceğiniz bir Nisan ayı gözükecek. Şimdi genel olarak bakmak istersek kartlarımıza size yeni bir gelir kapısı, yeni bir iş anlaşma. E, her ne kadar karşı taraf çok güzel bir kazanç sağladım bu anlaşmayla dese de kazançlı olan siz de olacaksınız. İki tarafta kazanılacak aslında. Ee, siz de bazı yerlerden çıkar elde etmiş olacaksınız. Biraz daha belki çalışarak, biraz daha böyle mesai mi yaparsınız, fazla mı çalışırsınız? Bir, bir durumlar olacak burada ama iki tarafta mutlu olacak, memnun olacak gözüküyor kartlarımıza göre sevgili izleyicilerim.
Evet, e, bu Nisan ayı açılımımızda bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır diyorum. Ve e, benimle uyumlandıysanız altı yorumlarınızı bekliyorum. Ve beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu edersiniz beni sevgili koçlar. Evet, bu yeni döngünüz e, ve yeni yaşınız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Ve e, bu arada hayırlı bayramlar ve hayırlı Ramazanlar da diliyorum ki ne de olsa Nisan ayı burç yorumumuzu yapacağım. Belki bir dahaki videoda bayramınızı kutlayamayabilirim. Hazır bu videoyu çekmişken de bayramınız kutlu olsun sevgili koçlar. Evet, sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.